Yerim yerim. Ben seni yerim yerim. Dünyanın en güzel kedisi ama koltukları tırmalama. Yerim yerim, ben seni yerim. Hayır, orası kapalı, girme oraya. Seni çok yerim ben, seviyorum seni. Hayır, oralara çıkma sakın. Seni çok seviyorum. Nereye gidiyorsun? Bütün yerim ben senin. Perdenin arkana sana saklanmış bir şekilde miyavlıyorsun. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Yerim. Seni yerim ben. Seni yerim ben. Seni yerim. Seni yerim. Evet, Ege bura oyun oynuyor. Neyse. Ben seni yerim.